Sayın seyirciler, Müslüman dünyası Kurban Bayramı coşkusu yaşıyor. Bu ibadette kesilen kurban etlerinin de ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması büyük önem taşıyor elbette. İşte bu konuyu konuşacağız şimdi. Kimse Yok Mu Derneği Genel Müdürü Sayın Celal Türkoğlu stüdyo konuğum. Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Türkoğlu. İyi bayramlar diliyoruz.
Merhaba, hoş bulduk efendim. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Türkiye'de önde gelen yardım derneklerinden birisiniz. Kimse Yok Mu Derneği özellikle Ramazanlarda, Kurban Bayramlarında size de büyük görev düşüyor. Layıkıyla yerine getiriyorsunuz.
Evet.
Bu bayram için nasıl bir hazırlık yaptınız, nasıl bir çalışma yaptınız?
Evet, dediğiniz gibi ben bütün alem İslam'ın ve halkımızın bayramını tebrik ediyorum öncelikle. Yardım Derneği olarak son 10 yıldır çok yoğun bir yurt içinde ve yurt dışında çalışmalarımız var. Bizim iki dönem özellikle Ramazan ve Kurban döneminde yoğun çalışmalarımız oluyor, yardımlarımız oluyor. Biz Ramazan sonrasının hemen akabinde, Ramazan sonrasında kurbanla ilgili de çalışmalara girdik, başladık. Yurt dışından tespit etmiş olduğumuz ülkeler, yurt içerisinden tespit etmiş olduğumuz dağıtım bölgeleri, kesim yerleri. Çünkü normal bir yardım değil. Kurban biraz zor bir yardım. Çünkü bunun dini vecibeleri var.
Hı hı.
Bunların yerine getirilmesi lazım. Hijyen problemi var. Hijyenle ilgili ciddi hassas olmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunların dağıtımı var, kesilmesi var, korunması var, muhafaza edilmesi var. Et çünkü normal bir gıda değil. Ondan dolayı ciddi hassasiyet gerektiren bir çalışma. Biz yaklaşık 2 aydır bununla ilgili ciddi hazırlıklarımızı yaptık. Hedefimiz de inşallah 300 bin aileye ulaşmaktı.
300 bin.
Ve 300 bin aileye de inşallah bugün ve yarın itibariyle ulaşılmış olacak bütün dünyada.
Hı hı.
Yaklaşık 80 küsur ülkede kurban organizasyonumuz oluyor. Şu anda devam ediyor 80 ülkede.
80. Hı hı.
Yurt içerisinde de 40 tane şubemizle 81 ilimizde, ilçelerimizde daha önce tespit yaptığımız, sosyal incelemesini yaptığımız, tespit etmiş olduğumuz ihtiyaç sahibi ailelere gönüllülerimiz tek tek gidiyor.
Hı hı.
Bu biz sadece kurban eti bırakmak değil, gidip bayramlaşmak da söz konusu. Ailelerin kapılarını çalmak söz konusu. Şu anda gönüllü ailelerimiz, gönüllülerimiz hem yurt içinde hem yurt dışında çok yoğun bir şekilde bayramlaşmayla ilgili gayret ediyorlar, ziyaret ediyorlar, bayramlaşmayı yapıyorlar. Etlerimiz şu anda çok yoğun bir şekilde ulaşıyor ihtiyaç sahiplerine.
Evet. Tabii öne çıkan ülkeler vardır bu 80 ülke arasında, değil mi?
Kesinlikle.
Yani en yoğunlaştığınız, hassas olduğunuz.
Doğru. Bizim daha önce kampanya yaptığımız veya ciddi afet yaşamış olan bölgeler bizim insanımız tarafından unutulmayan bölgeler. Mesela bir Pakistan, kardeş ülke diyoruz. 2010 yılında ciddi bir sel felaketi yaşamıştı ve biz her yıl yoğun bir şekilde Pakistan'a kurban eti gönderiyoruz, kurban gönderiyoruz daha doğrusu. Bir Gazze unutulmayan bir coğrafya. Gazze'de, Filistin'de kurban yoğun bir çalışmamız var. Sudan, Somali, Sudan'da zaten temsilciliğimiz var. Somali bildiğiniz gibi açlıkla ilgili ciddi imtihan yaşamış olan bir ülke ve oraya da çok yoğun bir şekilde gidiyoruz. Uzak Doğusu'ndan Haiti'sine kadar, Güney Amerika'sına kadar yoğun bir çalışmamız var ama 8-10 ülke dediğiniz gibi biraz daha ön plana çıkıyor.
Hı.
Bu Myanmar'ından Bangladeş'ine kadar en fakir ülkelerden, Nijer'inden işte Burkina Faso'suna kadar öne çıkan ülkeler.
Hı hı.
80 ülkede bu organizasyon devam ediyor şu anda.
Evet. Nasıl kurban bağışına ilgi?
Yani kurban bağışına ilgi aslında biz son 2-3 güne kadar biraz tereddüt ediyorduk ya dedik geçen yıla göre biraz zayıf mı gidiyor, ne yapacağız, nasıl olacak? Fakat bizim insanımız hissi biraz son güne bırakıyor, son dakikaya bırakıyor. İnanın son 2-3 günde çok yoğun bir kurban geldi. Belki topladığımız kurbanın 1/4'ü diyebilirim. Çok mübalağalı olmazsa 1/4'ü kadar, 1/5'i kadar son 2-3 günde geldi. Tabii bu bizim biraz organizasyonumuzu zorlaştırıyor. Çünkü daha önceden siz alım yapmak durumundasınız, ihale yapmak durumundasınız. Az bir kurban kesmiyorsunuz. Yani 300 bin aileye ulaştıracağınız. Bu ne demek? Yaklaşık 60 bin, 70 bin civarında bir hisseyle ilgili bir bağlantı kuruyorsunuz. 10 bin büyükbaş demek yani. 10 bin büyükbaş az bir şey değil, hacim değil. Yurt içinde, yurt dışında ihaleler, alımlar, bununla ilgili bağlantılar. Ondan dolayı son 2-3 gün hakikaten ciddi bir heyecan yaşadık. Acaba nasıl olacak, nasıl gelir? Ama elhamdülillah şu anda bizim beklediğimizden daha üst seviyede bir teveccüh oldu. Bu da bizim insanımızın hakikaten buna güvenmesi. Çünkü kurbanla ilgili, özellikle yardımla ilgili şeffafiyet çok önemli. Biz şunu diyoruz, yardım yapanlara diyoruz gelin beraber dağıtalım. Buna da çok insanlar ilgi gösteriyorlar, ailecek geliyorlar, beraber dağıtıyoruz. İhtiyaçlarla ilgili beraber tespit yapıyoruz. Bu da insanların güvenini herhalde daha da çok şey yapmış oluyor, sağlamlaştırmış oluyor.
Evet, arttırmış oluyor. Bayramlar dışında, Kurban Bayramı dışındaki çalışmalarınızda, hizmetlerinizden de bahsedelim biraz dernek olarak.
Evet.
Başka neler yapıyorsunuz?
Evet, teşekkür ederim. Biz tabii yurt dışında özellikle gitmiş olduğumuz bölgeler çok sıkıntılı bölgeler, güvenlik problemi olan bölgeler, insani problemlerin olmuş olduğu bölgeler. Mesela son 3-4 yıldır biz birkaç projeyi ön plana çıkarttık. Mesela 4-5 yıl öncesinden de Ramazan'da, Kurban'da yoğun bir şekilde gidiyorduk. Fakat gittiğimizde tespit etmiş olduğumuz insani problemler vardı. Mesela bir su problemi, içme suyu problemi, temiz suya ulaşım problemi Afrika'nın genelinde olan bir problem. Son 2 yılda yoğunlaşmış olduğumuz bir su kuyuları projemiz var. Sene içerisinde bunu devam ettiriyoruz biz. 8-10 ülkede, 8-10 kadar ayrı ülkede değişen fiyatlarla Pakistan'ından işte Nijer'ine kadar su kuyuları açıyoruz. İkinci bir problem gene kurbanda gittiğimizde sahada gördüğümüz problemlerden bir katarakt problemi var. Aslında çok korkunç bir problem katarakt problemi. O da şu, Afrika'nın nüfusunun yaklaşık 10 milyonu, Afrika'nın genelinde 10 milyon insan katarakt hastası. Aslında katarakt çok tedavisi basit olan bir hastalık.
Evet.
20 dakikalık, yarım saatlik bir operasyonla 100 dolarlık bir maliyetle bu halledilebiliyor.
Bir operasyon.
Ama insanlar doktor olmayışından, paraların olmayışından, bu imkansızlıklardan dolayı kör yaşıyorlar. Yani 16 yaşında, 20 yaşında katarakt hastası olup ölene kadar kör yaşayan insanlar var. Bu insani bir problem. Biz gönüllü doktorlarımızla, buradaki bağış yapanların bağışlarıyla şu ana kadar yaklaşık 15 bin civarında bir katarakt ameliyatı yaptık. Bunun dışında yetim problemine şahit olduk gitmiş olduğumuz sahalarda. Yetimle ilgili ciddi çalışmamız var.
Yurt içerisinde de bizim yaklaşık 280 bin aile bize müracaat etti şu ana kadar. Bunların çoğunun sosyal incelemesini yaptık. Sene içerisinde biz düzenli gıda verdiğimiz, düzenli elbise yardımı yapmış olduğumuz, evini tamir ettiğimiz, ev eşyası vermiş olduğumuz aileler var. Ve ben altını çizerek söyleyeceğim bir başlık daha var. Suriyeliler. Son 3-4 ayda İstanbul'a çok yoğun bir Suriyeli geldi.
Evet.
Suriyelilerle ilgili şu anda İstanbul'da yoğun bir çalışmamız var.
Neler yapıyorsunuz?
Şunu yapıyoruz. Öncelikle tespit. Çünkü tespitle ilgili zorlanıyoruz. Devletimiz de bununla ilgili çok ciddi net rakam tespit ettiği bir rakam bulamadık, ulaşamadık. İstanbul'da 100 bin olduğu söyleniyor Suriyelilerin. Şu anda belki bir Fatih civarında, bir Başakşehir civarında, Yeni Bosna'da, Esenler'de, Esenyurt'ta yoğunlaşmış durumdalar. Parkta yatanlar var, soğukta kalanlar var. Şu anda belki havalar sıcak ama 3-5 gün sonra soğuduğunda, yağmurda bu insanların barınma problemleri var, giyim problemleri var. Çoğu şunu diyorlar, biz savaştan çıktık geldik, hiçbir şeyimizi alamadan geldik, bombaların altından kalktık geldik diyorlar. Biz zaten son bir yıldır özellikle sınır bölgesindeki Suriyelilere yardım yapıyorduk. Yaklaşık 100 bin kadar Suriyeli devamlı yardımlarımız devam ediyor. Kurbanda da sınır bölgesindeki Suriyelilere et dağıtımımız olacak. Ama özellikle yoğunlaştığımız şu anda İstanbul ve şu ana kadar bizim tespit ettiğimiz 600 kadar aile var Suriyeli. Ve bunlar kalabalık aileler, 8 kişilik, 10 kişilik aileler, kalabalık aileler. Bunlara da bu kurbanda ziyaret ediyoruz, et yardımlarını ulaştırıyoruz. Kurbandan sonra da biraz daha yoğunlaşıp barınma problemi, eşya problemi, gıda problemi bunlarla ilgili ulaştırmaya çalışacağız inşallah.
Evet. İhtiyaçları ulaştırmaya çalışıyorsunuz. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Türkoğlu katıldığınız için.
Rica ederim.
Tekrar iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar diliyorum ben de.
Sağ olunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet Sayın seyirciler, Kurban